Bakan kurum Twitter'daki hesabından yaptığı açıklamada 11 ile 11 ayrı master plan çalışıyoruz. TOKİ'mizle her şehre özel konutlar inşa edeceğiz ifadelerini kullanarak deprem bölgesinde yapılacak konutların görsellerini paylaştı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamaya göre depremde hasar gören şehirlerin yeniden inşası için Şubat 2023'ün sonuna kadar 14.500 konutun ihalesi tamamlanarak inşaatlara başlanması hedefleniyor. Bakanlık yetkilileri afetzedeler için ovalardan dağlara yerleşim modelinin belirlenmesi için öncelikle 11 ilde yerel yöneticiler ve STK'larla bir araya geldi. Toplantılarda yeni şehirlerin kültürel, demografik, sosyolojik, coğrafi hassasiyetler gözetilerek yol alındı. Depremde hasar gören şehirlerin yeniden inşası için Şubat 2023'ün sonuna kadar 14.500 konutun ihalesinin tamamlanıp inşaatlara başlanması hedefleniyor. Bu kapsamda Gaziantep'te depremden ağır hasar alan Nurdağ ve İslahiye ilçelerinde TOKİ ile ilk etapta 855 konut için ilk kazma vuruldu. Konutlar merkezlerdeki yoğunluğu azaltmak için öncelikle şehirlerin çeperlerinde belirlenen rezerv alanlarında yapılacak. Mart ve Nisan 2023 sonuna kadar şehirlerin rezerv alanlarında 199.739 konutun sözleşme süreçleriyle birlikte yapılarına başlanacak. Türkiye'nin en iyi mimarlarıyla kat planları, cephe düzenlemeleri hazırlanırken en sağlam, en kaliteli zeminlere yeni konutların inşa etmek için bilim insanlarıyla çalışmalar yürütülüyor. Deprem bölgesinde yapılacak afet konutları şehrin ihtiyaçlarına uygun olarak tasarlanacak. Binalar zemin artı 3-4 katı geçmeyecek şekilde yatay ve yöresel mimariye uygun inşa edilecek. Ve 105 metrekare brüt, 85 metrekare net 3+1 dairelerden oluşacak. Köy konutları ise 120 metrekare brüt, 93 metrekare neti olan 3+1 dairelerden oluşacak.